Harun abi, müsaitsen konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Zaten ben de seninle konuşacaktım. Ne o, bir sorun mu var?
Yok sorun değil de şu teknenin ruhsatını devralabilir miyim diyecektim. Ben gerisini Cem abiyle halledeceğim.
Ne gerek var ki şimdi buna? İyi düşündün peki, emin misin?
Eminim abi.
Tamam, olur, hallederiz.
Sen ne diyecektin abi?
Ya benim de sana güzel bir haberim var. Şu Rüzgar'ı ses terapisine yazdırmak istiyordun ya.
Evet.
Ben o işi hallettim. Kaydını yaptırdım, hatta yarıda kalmasın diye de dönem ödemesinin hepsini peşin yatırdım.
Abi çok pahalıydı.
Bırak şimdi parasını. Sen artık gönül rahatlığıyla Rüzgar'ı tedavi ettirebilirsin.
Abi çok sağ ol da ben bir şekilde denkleştirip halledecektim. Bak yine borçlandım sana.
Ne borcu oğlum? Rüzgar'a iyi gelsin yeter. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Of abi ya. Ben ne yapacağım şimdi? Abicim bir gelir misin?
Geldim abicim.
Abicim prensesin çekimi varmış. Seni götürmemi ister misin oraya?
Çekim mi?
Hı hı.
Abicim ben hiç çekim görmedim, hiç çekim görmedim. Gidelim hadi.
Tamam gidelim. Önce üstümüzü değiştirelim. Ondan sonra oraya gideriz, tamam mı?
Tamam abicim, hadi gidelim.
Alo Fikret. Kaptanı ayarladım. Artık teslimat için baskı yapabilirsin.
Tamam abi tamam, sen merak etme. Sen borç işinden mi yürüdün abi?
Aynen öyle. Şimdi hem Cem'e hem de bana borçlu. Eskisinden daha çok paraya ihtiyacı var. Artık hayır diyemez.
Tamam tamam abi, ben halledeceğim, sen merak etme.
Bu işi hallet Fikret. Adamlar boğazıma çöktü. Beni çocuğumla tehdit ediyorlar. Bitir bu işi.
Tamam abi, sözüm söz. Ben zaten bu Mira denen herifi takipteyim abi şu an. Yani kız da böyle bir samimiyet kurdu ya. Bu lavuk becerecek bu işi gibi ha.
Tamam, sen yine de gözünü ayırma. Duyguları yenik düşüp batırmasın. Kaptan geliyor sana.
Tamam. Tamam sen merak etme, ben bir sıkıntı olursa yani bir cinlik çıkarır, kafa karıştırırım buradan, hallederim abi şey. Hem kaptanın gelmesi iyi ya, onu da ayıklarız.
Tamam, hadi bakalım.
Abinin sabrı tükeniyor. Bir an önce teslimata başlayın. Yoksa sonun iyi değil. Harun Bey.
Vay. Kaptan. Sen de mi çekimi izliyorsun ya?
Senin ne işin var burada ya?
Ne yapıyorsun kral?
<laughs> Kral ne haber kral?
İyi iyi hadi sen şöyle gez bakalım biraz, abinle konuşalım biz.
<laughs> Konuş kral konuş.
Helal. Ya tamam bak böyle tip tip Allah Allah. Ben de çekimi izliyordum, öyle seni görünce bir merhaba diyeyim dedim ya. Zaten asabımız bozuk, oğlumuz hastanelik olmuş, kimsenin sorduğu yok.
Ne olmuş Haydar'a?
Ne bileyim ben, o Zarife de anlatamıyor ki doğru düzgün. O oğlan tutuldu kaldı diyor. Doktora götürmüşler acile, yani onlar da bir şey diyememiş. Vardı öyle ara ara tutulmaları çocuğun yani.
Fikret.
Heh.
Haydar'da otizm sendromu olma ihtimali çok yüksek. Zarife hep direndi. Bari sen doğru bir tedavi aldır oğluna.
Ya neyle aldırayım be kaptan? Para mı var gözünü seveyim. Zaten iş yarım kaldı diye ya beni bir dövdüler sen biliyor musun ya? Burama vurdular ya. Bu iş yarım kaldı diye bir de borcunu ben ödüyorum şimdi. Onunla uğraşıyorum ya.
Beni zorlamasaydın o zaman. Okula geldim, zorla kutuyu elime tutuşturdun. Neredeyse senin yüzünden yakalanıyordum.
Ya kaptan yapma gözünü seveyim. Ben onlar ne diyorsa onu yaptım ya. Ben ne yapayım yani? Neyse biz zaten senin yerine başkasını bakıyoruz da yani sana hiç sormuyorum bile ha.
E, tamam, ben seni sonra ararım.
Vallahi. Yapacaksın mı?
Öyle demiyorum.
He.
Birkaç sorum var sana. Ondan sonrasına bakacağım.
İyi.
Git buradan, bir daha da yanıma gelme, tamam?
İyi. Adamsın.
Anlaşmamız yeterince açık. Sen bu iki genç yeteneğin parlamasını sağlayacaksın. Ben de elimden gelen her şeyi yapacağım.
Merak etmeyin Harun Bey. Ben bu işin kurduyum. Gençlerde iş var. Ben onları nasıl parlatacağımı da çözdüm. Önleri açık.
İyiyiz değil mi? Yalandan söylemiyorsun.
Tabii ki. Sabah ilk fişeği patlatıyorum Emir'cim. Bekle ve gör. Ben müsaadenizi isteyeyim Harun Bey.
Müsaade sizin. Teşekkür ederim. Sendeki havadisler ne? Ne de durumlar anlat bakalım.
Her şey yolunda. Kaçıyorum ben.
Madem her şey yolunda, kızın şu anda Özgür'ün yanında ne işi var? Sana her yerde gözüm kulağım olduğunu söylemiştim. Artık anlamışsındır. Beni hayal kırıklığına uğratma Emir.
Anladık. Yoksa beni hapse gönderirsin.
Evet, yapabilirim. Ama bunu yapmak istemiyorum. Bak, benimle çatışmayı bırak. İkimiz de aynı taraftayız. Benimle iyi geçinirsen kazanan sen olursun.
İyi de biz niye aynı taraftayız? Hadi ben bu heriften kız arkadaşıma yürüyor diye gıcık oluyorum. Senin ne derdin var Özgür'le?
Orası seni ilgilendirmez. Sen sebeplere değil, hedefe odaklan. Önemli olan bu. Tamam.
Kaptan tavına gelmiş abi. Ben sizi arayacağım falan dedi. Bazı soruları varmış ama yani yapacak bence. Hani ben o enerjiyi aldım ondan.
Tamam. Daha fazla üstüne gitme. Arayacağım derse arar.
Tamam abi sen zaten bir şey demeden ben tepelerine çökmem onları ya. Ha bir de abi bu Miro ile ilgili sana acayip bir havadisim var.
Neymiş?
Abi yani ben bile üzüldüm lavuğa öyle söyleyeyim. Bu Miro
Hı hı.